Man down, where you from, nigga? Fuck do you know where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere dün sizleri Twitter ve Telegram'dan bilgilendirmiştim. Ön satışımız olacaktı. Bugün onun detaylı bilgilendirmesini yapacağım. Yalnız bugün ek olaraktan farklı bir startup'ımız da olmuş. Yani iki adet startup inceleyeceğiz açıkçası. İki adet ön satışa katılacağız. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğim ve ona göre sizlere tek tek detaylarını açıklayacağım. Katılıp katılmayacağımıza bakacağız. Onun dışında sizlere çok güzel bir haberim daha var arkadaşlar. Hemen bizim geçenlerde verdiğimiz tüm coinler çok güzel şu an bir fiyatlanmış bulunuyor. Şu an bütün piyasa çok güzel bir yükseliş. Hemen burada elimdeki coinlerin hepsini tek tek görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki yüzdelik oranlarla yani her biri en az %20, %25 oranlarında şu an fiyatlanmış olarak bulunuyor. Buradaki coinlerin hepsinden benim elimde bulunuyor açıkçası belli miktarlardan. Geçenlerde verdiğim XVG coin 60'tı, 70'lere kadar çıktı. Burada BTC paritesinde görünüyor. Çok güzel bir fiyatlanma yaptı açıkçası. Sonra gelin arkadaşlar, daha önceden verdiğim birkaç coin Algo'da çok güzel yükseliyor. Algo'da zarar eden arkadaşlarımız olmuştu. Ben dün sizlere açıkladığım videomda CoinList'teki bütün paramı çekip 1.20'den Algo almıştım açıkçası. 400 dolarım oradaydı. Orada bekleteceğimi çekip değerlendireyim dedim. Oradaki bütün paramı çektim. Burada da biraz nakitten vardı. Hepsini çıkardım arkadaşlar. Komple Algo'ya bastım. Çok güzel de bir yükselme sağlamış şimdilik. 1.50-1.70'e kadar bekleteceğim açıkçası. Stop loss'u bir şekilde takip ediyorum. Diğer şekilde önceden verdiğim coinlerin de hepsi şu an fiyatlanmış bulunuyor. Buradan onun da haberini sizlere vereyim arkadaşlar. Şöyle güzel fiyatlanmış coinlerinizin %10 %15 altına stop loss coin olur da piyasa bile bir kere de düşerse arkadaşlar siz en azından elinizdeki karı alın. Ardından diplerden tekrar toplarsınız bu coinleri. Daha fazla elinize geçmiş olur. O şekilde onu ayarlayabilirsiniz. Ben çoğunlukla ekran başında olduğum için stop loss'larımı kaldırdım genel olarak. Ekran başında olmadığımda tabii yine stop loss'larımı kullanıyorum. Sizler de stop loss kullanmayı unutmayın. Hemen ana konumuza dönecek olursak GATEİO borsasına geri gelelim. Eğer hala GATEİO ve Binance borsalarına üye değilseniz arkadaşlar aşağıdan vereceğim referanslı linklerden üye olarak indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Hemen şuradan startup projelerine gelelim. GATEİO borsasını açtıktan sonra şuradan startup'ımızı bir açalım. Startup'a ilk defa katılacak baya bir arkadaşımız olduğu için tüm detaylarıyla açıklayacağım. Hemen şuradan ilk projemiz Cook, ondan sonra Firestar var. Tüm detaylarını tek tek açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar Cook adlı projemizin ben içeriğini biraz araştırdım sizler için. Ethereum blok zinciri üzerinde kurulmuş merkeziyetsiz bir sistem ve varlıklarınızı yönetebildiğiniz bir proje oluyor. Yani Finans üzerine kurulmuş bir proje açıkçası. Hemen şuradan geldiğimizde hedeflerin 100.000 dolar olduğunu görebiliyoruz. Şu sayfayı bir Türkçe yapalım. Bu coin'imiz 20 saat sonra ön satışa açılacak şu anki andan itibaren ve ön satışa açıldıktan sonra 6 saat boyunca ön satışta kalacak. Yani bu ön satışa açıldığında 6 saat süremiz olacak buna değerlendirebilmemiz için. Hemen buradan sizlere dediğim gibi daha detaylı bilgisine ulaşabilirsiniz. Tamamen finans üzerine kurulmuş bir platform. Bu coin'imizin toplam adedi 10 milyar adet olacak arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz toplam ne kadar olacağını. Burada da coin'imizin dağıtım şekli bulunuyor. Bunun %60'ını topluluk ve madencilik için ayırmışlar. Madencilik sistemi üzerinde de açıkçası yapılandırılan bir coin. Yani madencilik üzerinden de kazılabilen bir coin oluyor. Bunun %10'u dağıtılacak hediyeler için ayrılmış. Yani airdrop ödülleri gibi bu 10 milyar adetten %10'u da airdrop ödülleri ve teşvikler için ayrılmış. Bunun %10'u ise özel satışlar için kullanılacağını belirtmişler hemen şu kısımda. Bir diğer %10 ise ekolojik geliştirmeler için ayırmışlar. Yani arkadaşlar burada detaylıca bir şekilde fiyatlandırmışlar. Yani ayrıştırma yapmışlar fiyat politikası üzerinden. Farklı farklı olarak bütün coinleri tek seferde piyasaya sürmeyecekler. Hepsini farklı projeler içeriğinde parçalara ayırmışlar. Biz ön satışına katılabileceğiz ve ön satışın kaç adet olduğunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar hemen şuradan. Buradaki toplam kopyanın 5000 adet olduğunu görebiliyoruz. Hemen şuradan desteğin 20 dolar olduğunu görebiliyoruz. Yani en azından bir kopya için 20 dolar ödeyeceğiz. 20 dolar altında katılım sağlayamıyoruz. Bir kopya 20 dolar oluyor. Hemen şurada indiğimde toplamda 666 adet alabileceğiz 20 doları. Ve ek olaraktan katılımcıların minimum VIP 1 ve üzeri olmaları gerekiyor. Nasıl VIP üye olacağınızı bilmiyorsanız kanalımda çok detaylı videoları var. Bakabilirsiniz VIP üyelik diye başlığı altında. Aşağıya indiğimde burada ise web siteleri, dokümentleri ve token bilgilerine ulaşabilirsiniz. Ben buraların hepsini araştırdım. Sadece sizlere göstermek adına tek tek açıyorum. Hemen sizler de daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz isterseniz. Burası web sitemiz oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle Türkçe'ye çevirelim sayfamızı. Merkeziyetsiz bir sistemleri bulunuyor. Buradan çok daha detaylı bir şekilde her yerine bakabilirsiniz. Ben özet geçecek bir şekilde sizlere komple açıkladım. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlandırma politikasını, yani ellerindeki tokenleri ayrıştırma politikalarını detaylıca görebiliyorsunuz çizimli bir şekilde. Buradan diğer bütün detaylarına, sponsorlarına ve takımda kimlerin çalıştığına ulaşabilirsiniz ve diğer bilgilerine Twitter sayfalarına, Telegram sayfalarına gidebilirsiniz buralardan da. Ben hepsini tek tek baktım arkadaşlar. Hemen hatta sizin için açayım Telegram gruplarını ve Twitter sayfalarını.
Buradan Twitter sayfalarına da ulaşabilirsiniz. En son bakalım ne zaman paylaşım yapmışlar. Bir saat önce bir paylaşımlar olmuş. GTIO'daki ön satışın bildirimini yapmışlar. Onun öncesinde o saat Twitter'da genel olarak aktif görünüyorlar. Biliyorsunuz Twitter'da aktif olmaları bizim için önemli. Bu arada hemen Telegram'da sizlere bir göstereyim. Ben Telegram'larına da baktım. 20.000 kişi bulunuyor arkadaşlar. Buradan Telegram'larına da katılıp güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Hemen şuradan Twitter'a geri dönelim. Eğer hala bu arada Twitter ve Telegram'da beni takip etmiyorsanız arkadaşlar oradan da takip edin. Güncel anlık paylaşımlar yapıyorum. Linkleri açıklama kısmında olacak hepsinin. Hemen şuradan geri gelelim sayfamıza. Ardından şuradan bir white paper'larını açalım. Buradaki de dokümentleri arkadaşlar. Bu dokümentlerini şuradan indirin. Daha detaylı bir şekilde okuyabilmeniz için şuradan kaydettiğini indirin. Ben daha önce indirdim ve okudum. Hemen sizler için onu nasıl Türkçe'ye çevirebileceğinizi de göstereyim. Şuradan Translate'i açın arkadaşlar. Translate'i açtıktan sonra şuradan dili algıla deyin. Çünkü Çince İngilizce karışık içerisi. Dokümanlar deyin. Buradan bilgisayara göz atın deyin. Hemen şuradan seçin arkadaşlar dokümanı. Ondan sonra şuradan çevir diyerek dokümanın içeriğini çok daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. White paper'ını biliyorsunuz ki bir white paper projenin içeriğini komple bize anlattığı doküman olarak geçiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sayfayı Türkçe'ye çevirdi. Buradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Buradan da projenin detaylarına tekrardan ulaşabiliyorsunuz. Buradaki bilgilerin hepsine biz sahibiz. Buradan web sitelerine gidebiliyorsunuz. Adedini görebiliyorsunuz. Transferini görebiliyorsunuz. 20 sanırsam bu alım ücreti olacak. Buradan da diğer detaylara ulaşabilirsiniz. Hemen GATEİO borsasına geri geliyorum. Hemen size VIP konusuyla ilgili de bir bilgilendireyim. Arkadaşlar dediğim üzere VIP şu andan itibaren 20 saat sonra başlayacak. 6 saat açık kalacak. Burada onun bilgisi verilmiş. VIP 1 ve üstü olmamız gerekiyor. Fiyatı ise 0,03 dolar olacak ve başlangıç kaynağı olarak demiş 3 milyon 333 bin adet verilecek. Yani toplamda bu kadar satılacak arkadaşlar. Hemen satın alma limiti için aşağıya geldiğimde en azından 1000 hissedir demiş. VIP seviyesi olan ilişkin VIP seviyeniz arttıkça açıkçası daha fazla satın alabiliyorsunuz. Hemen şuradan gelmem gerekirse VIP 1'ler 10 adet kopya alabiliyor. VIP 2'ler 40, VIP 3'ler 90. Şuradaki kareköküne göre çarpım yapılıyor arkadaşlar. Buradan daha detaylı bir şekilde tek tek hesaplayabilirsiniz. VIP seviyeniz arttıkça daha fazla alabileceksiniz. USDT paritesini kullanarak alım yapabileceğiz. Buradan da satış süresi görünüyor tekrardan. Aldığınız coin eğer hesabınızda yeterli bakiye olmaması durumunda iptal edilecektir. O yüzden alım emri verdikten sonra hesabınızda yeterli bakiye olduğundan emin olun. Kimliğinizi doğrulayın. Herkes bir defa emir verebilecek. O yüzden 10 kopya alacaksanız tek seferde 10 kopya yazın. Bir kopya yazarsanız ikinci emri veremeyeceksiniz. Bu da aklınızda olsun. Siparişler alındıktan 2 saat sonra herkese eşit bir şekilde dağıtılmak üzere sistem size düşen coin'in miktarını belirleyecek arkadaşlar. Yani 2 saat boyunca beklemesini yapacağız bir de. Ticaretin başlama saati 31 Mart yine başlangıç saati oluyor arkadaşlar.
Bu kısmının ne olduğunu ben de açıkçası tam çözemedim ama bizim baz alacağımız kısım bu sizlere söylediğim fiyat olacak. Buranın ne olduğunu biliyorsanız aşağıdan yazabilirsiniz açıkçası. Hemen şuraya geldiğimde gelin sizlerle birlikte bu coin'e de katılımımızı sağlayalım. Şimdi aşağıya indiğimde arkadaşlar burada katılımcı için gereksinimler oluyor. GATEIO hesap açıyorsunuz ve kimliğinizi onaylatıyorsunuz ilk başta. Ondan sonra hesabınıza yeterli paranın olduğundan emin oluyorsunuz. Bazı arkadaşlarım sözleşme nasıl imzalanır diyordu. Bakın şu kısımda 4'te şuradan şimdi imzala diyorsunuz. Buradaki sözleşmeyi komple aşağıya iniyorsun. Okudum ve kabul ediyorum seçiyorsun. Ondan sonra submit diyorsun. Tamamdır. Az önce imzaladık. Hemen proje sayfasına geri dönüyorum. Artık ön satışı beklemeye başlayabiliriz. Ön satış başladıktan sonra şu kısma geliyorsunuz. Tam 20 saat sonra şuradan ön ısıtmaya tıklıyorsunuz. Buradan içeriye giriyorsunuz ve siparişinizi veriyorsunuz. Bunun daha detaylı videoları kanalımızda bulunuyor. Cook ön satış ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir diğer projemi de hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuradan FileStar adlı projemiz. Bunu da kısaca özet geçeceğim hızlı bir şekilde.
Hemen şuradan bir bilgilendirmesini yapalım. Arkadaşlar bu coin'imiz bir gün sonra işte satışa açacak. Bir gün 20 saat sonra ortalama arkadaşlar bir gün boyunca ön satışta açık kalacak. Buradan diğer bilgiler yine aynı. Desteğimiz 50 dolar. Bir kopyamızda 25 adet star olacak ve 25 adet star adedi 2 dolardan 50 dolardan alım yapabileceğiz. Toplamda 40.000 adet kopya verilecek. Hemen şuradan sizlere toplam arzını gösterelim. Maksimum arzının 2 milyar adet olacağını buradan görüyoruz. Madencilik ve internet altyapısı üzerine kurulmuş bir coin oluyor arkadaşlar. Bu da buradan web sitelerini, belgelerini ve token bilgilerini tek tek inceleyelim sizlerle hızlı bir şekilde. Şuradan sayfayı Türkçe yapayım. Hemen şöyle aşağı inelim. Buradan web sayfalarını detaylı bir şekilde de inceleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi verimli madencilik yazılımı ve internet üzerinde bir projeleri var açıkçası. Şuradan topluluklarına bakabilirsiniz. Hemen şuradan Twitter ve Telegram hesaplarını inceleyelim. Twitter'dan pek aktif değiller açıkçası. En son bir ay önce bir şey atmışlar. Hatta bir ay da değil, 3 ay önce bir tweet atmışlar arkadaşlar. Bu da kötü bizim için bildiğiniz üzere. Telegram hesaplarında da fazla kimse yok zaten. O yüzden buraları pas geçebiliriz. Hemen şuraya ana sayfamıza geri dönüyorum. Şuradan bir bakalım. Buradan da white paper'ları var arkadaşlar. White paper'larını indirip aynı şekilde Türkçe çevirip <clears throat> daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Şuraya geldiğimde bu coinlerimizden arkadaşlar %70'i madenciler tarafından üretilip çıkarılacakmış. Yani madenciliğe açık bir coin. Kalan %30'unun ise ana ağın 27 Mart itibariyle 30 Ekim 2020'de girmesinden bu yana yıldızın sirkülasyonu yaklaşık 6.27 milyonmuş. VIP 1 ve üzeri olmamız gerekiyor buna katılabilmemiz için.
Burada da ön satışın süresi bulunuyor. 1 Nisan sabah 7'de olacak Türkiye saatiyle, bitiş süresi ise 2 Nisan sabah 4'te bitecekmiş ön satışı. Başlangıç kaynağı 1 milyar adet olacakmış. Her bir adedi 2 dolar olacak. Bir adet Star Coin'imizin. Şuraya geldiğimde burası çok önemli abi. Biz buna katılamayacağız. Onun haberini vereyim bir kere. Geçmiş olsun. Sebebi ise arkadaşlar bu coin hali hazırda zaten şurada satılıyor. Hemen şuraya Star yazdığımızda coin'imizin zaten hali hazırda satıldığını görebiliyoruz. 6.50 dolar üzerinden. Yani şu an hali hazırda satışta olan bir coin'i adamlar neden ön satışa veriyor derseniz ben CoinMarketCap'ten baktım. Yalnız market datası bulunamadı diyor burada, her nedense anlamadım. Bura henüz yansımamış. Ancak GATEİO borsasında şu an trade işlemi yapılabiliyor ve eski de bir coin. 2020 yılında çıkmış bir coin. Burada gördüğünüz üzere 2020'de çıkmış arkadaşlar piyasaya. İlk çıktığı zamanlarda şöyle sizlere göstereyim. Bakın 50-60 dolara kadar bir yine atmış. Ondan sonra şuralarda 1 dolar civarlarında baya bir sürünmüş açıkçası. Şu an 6 dolara kadar bir yükselmesini yapmış. Şuraya geri geleyim sizler için. Şurayı sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi bireysel satın alma limiti diyor arkadaşlar. Star'ın mevcudiyetine göre hesaplanacaktır. Şu şekilde sizlere özet geçeyim. Yani daha önceden bu coin'i trade etmiş olmanız lazım. Margin hesabınızda, normal spot hesabınızda satıştan 3 gün önce Star sahibi olmayan kullanıcılar satışa katılamaz diyor. Yani şu an satışa 2 gün var dersek bile biz yetişemeyeceğiz. Yani 3 gün öncesinden bizim hesabımızda belirli bir miktar Star adlı coinler olması gerekiyor ki biz buna katılabilelim. Ne kadar elimizde fazla atıyorum, bazılarımızın elinde Star coin var, onlar için devam ettireceğim. Elinizde ne kadar Star adlı coin'den bulunuyorsa o kadar daha fazla alım yapabileceksiniz. Farklı miktarlardaki diyor aşağıda alım limitini görebilirsiniz. Maksimum siparişler verilen gerçek siparişlere eşit değilmiş diyor. Ortalama 3 günlük Star bakiyesi 20. Satın alma limiti ortalama 1000 siparişti diyor. Yani 1000 adet diyor. Kullanıcılar 1 Nisan 2 Nisan arasında bir sipariş verebilirler diyor. 21 saat boyunca ön satış açık kalacakmış ve bu 21 saat süresinde verilen bütün siparişler eşit şekilde değerlendirilecek. Yeterli bakiye olduğuna dikkat edin, kimliğinizi doğrulayın. Toplam katılıma göre eşit bir şekilde dağıtılacakmış bu coin'de. Daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Ben katılamayacağım buna. Yani sizler de büyük ihtimalle eğer elinizde Star adlı coin'den daha önceden bulundurmadıysanız en azından 3 gün öncesinde sizler de katılamayacaksınız ama olur da elinde olan arkadaşlar buradan yine aynı şartları sağlayıp şuradan şunu imzalayıp Hemen şöyle okuyup onaylayıp bunun ön satışına katılabilecekler. Aslında 2 dolardan satılacak buradan ve şu andaki fiyatı 6 dolar olduğu için bizim için güzel bir fırsat olabilirdi. Yani 3 katı para yapar bu da. Ancak ne yazık ki kaçırdık diyebilirim. GATEİO borsasının bize verdiği bilgi bu şekilde. En azından 3 gün öncesinde elimizde Star adlı coin'le bulundurmamız gerekiyor. Ben de olmadığı için açıkçası ben katılamayacağım. Bu coin'den de söyleyeceklerim bu kadar. Zaten o kadar da favori bir coin olduğunu söyleyemem açıkçası benim açımdan. Ben çok beğenmedim zaten proje içeriğini. Sizler değerlendirmek isterseniz söylediğim kriterleri baz alarak değerlendirmeye katılabilirsiniz. Videomu beğenseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takibi alabilirsiniz. Güncel paylaşımlar yapıyoruz oralardan da. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.